Evet değerli izleyenler, tabii önemli başlıklar var dedik. Sayın Albayrak, sizle başlayalım yine. Bu Boğaziçi eylemleri tabii yankıları sürüyor derken yurt dışından Türkiye'nin iç işlerine müdahale açıklamaları geldi. Bir nevi tepkiler de var tabii buna. Dışişlerinden ve AK Parti'den tepkiler var. Siz nasıl gördünüz hem bu eylemlerin geliş süreci, sonra bu yaşanan süreç, gözaltılar, tepkiler var muhalefetten ve tabii açıklamalar var. Bunları nasıl görüyorsunuz? Başlayalım, buyurun.
Teşekkür ederim. Her hafta olduğu gibi yine Ulusal Kanal izleyenlerine ve Ulusal Radyo dinleyenlerine bizleri konuk ettikleri için ve şahsınıza, televizyonunuza teşekkürlerimi arz ediyorum. Yine stüdyoya katılan konuşmacı arkadaşlarımızdan Türkiye Gençlik Birliği Başkanı sevgili Yıldırım Gencer'e ve Skype'le katılan Milli Gazete Haber Müdürü zannediyorum Gökçen Bey'e buradan saygılarımı arz ediyorum. İnşallah izleyicilerimize faydalı bilgiler verdiğimiz bir program geçireceğiz. <clears throat> Evet, bu haftanın son günlerin en önemli, daha doğrusu basında, medyada en çok yer almak zorunda kalan mevzusu Boğaziçi Üniversitesi'ndeki eylemlerdi. Bunlar öncelikle yaklaşık bir ay kadar önce zannediyorum. Orada bir suni gündem oluşturuldu. Kanaatimce çok gereksiz yere ve buna bazı siyasilerin, bazı siyasi partilerin il başkanı ve milletvekillerinin gidip orayı tabiri caizse öğrencileri ajite etmesi, manipüle etmesiyle gereksiz bir tartışma ve provokasyonlar zincirine davet çıkartıldı. Keşke sadece öğrenciler nezdinde kalsaydı. Çünkü geçen günler gösterdi ki bize olayı öğrencilerle direkt bir alakası yok. 15 bin öğrencisi olan Boğaziçi Üniversitesi'nin bu eylemleri yapan toplam 100-200 kişilik, bilemediniz 300 kişilik bir grup dahi değil. Ve 1000 kişilik akademisyen topluluğundan yine toplasanız 20-40 arası, bilemediniz hadi 40 da ben vereyim, 80 kişi, 80 akademisyenimiz ya var ya yok. Aslında azınlık bir grubun başlatmış olduğu bir <clears throat> provokasyonlar zinciriydi.
Ama burada atamaya da tepkiler...
Tabii ki atamaya tepki duyabilir. Ben buna saygı duyarım. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nin sevgili öğrencileri protesto etmek hakları vardır. Bu demokratik bir haktır.
Demokratik, yasal bir çalışma.
Tabii ki insanlar beğenmedikleri uygulamaları, beğenmedikleri hatta yasaları demokratik meşru sınırlar içerisinde tepki göstermeleri pek tabidir. Bütün demokratik ülkelerde.
Sizin kışkırtma dediğiniz olaylar neler? Yani sizce?
Bir defa buraya siyasilerin müdahalesi ve orada atılan sloganların devletin ve milletin sinir uçlarına uygulanmasıyla alakalı. Mesela nedir? Bir öğrenci topluluğu gider, ben bu rektörü istemiyorum deme hakkı vardır.
Bu rektörün değişeceği manasına gelmez. Biz bunu daha önceki programlarda da konuştuk. Yani Türkiye'de
Yani tepkiler çoksa değişebilirdi ama.
eğer yasa koyucu, yani Türkiye bir hukuk devleti, bir anayasa devleti, eğer yasa koyucu bunun değişmesi gerektiğine kanaat ederse, yasa tabii demokratik çerçevede, bunu kim, yasayı kim koyuyor yasaları Türkiye'de?
Yine bu demokratik çerçevede.
Padişahlar mı koyuyor? Yok. Padişahlar son verileri 100 sene oldu. Kim koyuyor? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir denilir ve millet adına bunu vekaleten götüren milletvekilleri ve Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye Büyük Millet Meclisi çıkardığı yasalarla veya daha önceden hazırlanmış olan yasa ya da anayasayla rektörlerin atama yetkisini Sayın Cumhurbaşkanımıza vermiştir. Yani bu meşruiyetin kaynağı meclisse, meclisin gösterdiği irade de millet adına Sayın Cumhurbaşkanımıza tevdi edilmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve dolayısıyla Büyük Türk Milleti'nin kendisine vermiş olduğu meşru anayasal yetkiyle Sayın Melih Bulu muydu ismi? Yanlış telaffuz etmeyeyim.
Melih Bulu.
Profesör Doktor Melih Bulu Beyefendi'yi Boğaziçi Üniversitesi rektörlüğüne atamıştır. Bu atamada meşruiyet açısından, kanunlar açısından hiçbir şimdi buna şeye saygı gösteriyoruz dedik.
Sonrasında kışkırtılan kısmı ne oldu?
Yani öğrencilerde ya ben bu rektörü beğenmedim, başka rektör olsun veya şu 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 uygulamalarla gelsin deme haklarına saygı duymakla birlikte ama bunun ölçüsünün kaçıp rektörlük binasının işgale yeltenmesi ve sayın rektörün hürriyetinin kısıtlanacak şekilde rektörlük binasına hapsedilmesine, 1968 olaylarını, ODTÜ'nün işgalini veya İstanbul Üniversitesi'ndeki daha önceki, benim de öğrencilik dönemlerimde olurdu, daha önceki yıllarda da olurdu, polisi davet edecek şekilde şiddete çağrıştıracak eylemlerde bulunurlarsa sayın rektörün de kolluk kuvvetlerini davet edip kendisinin can ve mal hürriyetinin muhafaza edilmesinin isteme hakkı doğar ve doğdu. Devlette, devletin kolluk kuvvetleri de rektörlük binasının şiddetten muhafazası için öğrencilere karşı tedbirler aldı. Bu esnada polise karşı katil polis, katil devlet dendiği zaman olayın seyri değişiyor. O zaman başka bir şeye giriyor.
Kim diyor onları?
Oradaki kalabalık diyor ve ben bunun öğrencilerin dediğine de inanmıyorum. Çünkü işte gözaltına alınanlara bakıldı. Yine devlet çok hoşgörüde bulundu ve sadece gözaltına alıp ifadelerini alıp bıraktık. Yani bir uyarı yaparak bıraktı bu öğrencilerimizi ve öğrencilere destek verdiği bilinen bazı siyasi örgütleri de aşan, teröre destek veren bazı derneklerinin, terörle iltisaklı bazı derneklerinin sempatizanlarının da burada daha önce kendilerinin emniyette ifadeleri sorgular alınmış dosyaları bulunan belli kişilerin buraya karıştırmak istedikleri ortaya çıktı. Burada zannediyorum Devlet yetkilileri şöyle baklar olaya. Yani bizim amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek.
Bugün Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamasında şöyle bir ifade vardı. Terörist dediler ya da terörle bağlantılı dediler ama hepsi serbest kaldı. Ne olacak şimdi diye sordu.
Şimdi her terörist tutuklanacak diye bir kaydı yok. Suçu terör eylemi yaptığı sabit olması gerekir. Yani Sayın Kılıçdaroğlu burada yine manipüle ediyor. Yani insanlara bilgi kirliliği yapıyor. Siz siyasi olarak bir insana terörist demiş olabilirsiniz ama onun terörle alakalı bir eylemi yani subut bulmadıktan sonra veya bir terör örgütüyle iltisakı olabilir ama o andaki eylemi terör suçu kabul etmemiş olabilirsiniz. Ben tamamen serbest bırakıldılar ama bu
Adli kontrol şartı olanlar da var, uygulanan da var, tutuklanan da var.
şimdi adli kontrol şartını kim belirliyor? Mahkeme, hakim kararıyla. Yani hakim diyor ki ben seni yargılayacağım ama adli kontrol şartıyla seni serbest bırakıyorum ve sen haftada bir gün veya 15 günde neyse işte o mevzuat geleceksin, imza vereceksin, elimin altında olacaksın. Yani oradaki insanların serbest bırakılması onların beraat etmesi veya suçsuz olduğu manasına gelmez.
Yani yargılama devam ediyor. Burada irtibatı gösteriyor diyorsunuz.
Yargılama devam edecek tabii. O yüzden siyasilerin kışkırtması var.
Peki dış açıklamalar, dışarıdan gelen açıklamalara?
O daha da vahimdir. O Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanlığı mı yaptı bu açıklamayı?
Dışişleri Bakanı.
Amerika'nın yapmış olduğu açıklama küstahça bir açıklamadır. İç işlerimize bir müdahaledir. Amerika önce kendi iç işlerine baksın. Kendi kongre binasını korusun. Kendi ülkesinde renginden, ırkından, etnik kimliğinden dolayı zulüm gören vatandaşlarının haklarını önce savunsun.
İnancından.
Ondan sonra Türkiye'ye 10.000 kilometreden karışmaya baksın. Türkiye ne Avrupa Birliği ne Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin
Avrupa Birliği de açıklama yaptı. Hatta BM bile açıklama yaptı bu konuda.
iç işlerine karışamazlar. Hadlerini bilmeliler. Türkiye Cumhuriyeti bağımsız, müstakil bir devlettir. Kendi iç işlerine hiç kimseyi müdahale ettirmez. Ha içimizde yanlışlıklar varsa Türkiye'nin gayet demokrasi kültürü gelişmiş, yurttaşları vardır. 83 milyon mensubu olan bir milletiz biz. Milletimiz, siyasi partilerimiz gerekli tepkileri gösterir. Varsa yanlış bu uygulama ki biz olduğunu görmedik. Hükümet bunu gayet güzel biçimde idare etti bu süreci İçişleri Bakanlığımız. Biz kendi eleştirimizi kendimiz yaparız. Ama yurt dışından kaynaklandığını gördüğüm, yani burada şimdi bakın
Orantısız güç uyguladığı iddia ediliyor açıklamalar.
hiç de orantısız gücü yalan söylüyorlar. Onlar hepsi kamera görüntüleriyle ya bakın yok aşağıya bak dedi, yukarıya bak dedi gibi laf cambazlığıyla sözde bir olay çıkartmaya çalışıyorlar. Bana niye aşağıya bak dedi, kaşının altında niye göz var?
Aşağı bak olayı da doğru değilmiş.
Değil tabi, o da yalan ortaya çıktı.
Yol TV gündeme getirmişti bunu haber olarak. Sonra yine bir açıklama yaptı. Editoryal hata dedi.
Evet, yani burada da Yol TV Türkiye'yi karıştırmaması konusunda biz bir vatandaş olarak ben uyarma gereği duyuyorum. Yani lütfen daha dikkatli olsunlar. Eğer art niyetli değillerse, Joe Biden ittifakına dahil değilse lütfen daha dikkatli olsunlar. Burada Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı gidiyor, öğrencileri kışkırtıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bu kışkırtılan ve terörle iltisakı olduğu Devletin en üst yetkilileri tarafından ifade edilen kişileri terörle iltisaklı derneklerle bağlantılı olduğunu iddia ettikten sonra Sayın Kılıçdaroğlu'nun bunlar bizim evlatlarımızdır diye sahip çıkması bana tıpkı Hendek Çukur olaylarında, Çukur teröründe, Güneydoğu'da, Cizre'de, Sur'da 700-800 güvenlik görevlilerimizi şehit verdiğimiz o olaylarda onları katleden PKK'lı katillere çukur kazan arkadaşlar diye hitap etmesi aklıma geldi. Yani Sayın Kılıçdaroğlu da lütfen teröristlere hamilik yapmaktan vazgeçsin ve bu hem il başkanı hem de genel başkanının bu kışkırtıcı açıklamalarına üzerine AB ve ABD açıklama yaparsa o zaman biz onlara siz Joe Biden ittifakısınız, Atlantik ittifakısınız, sizin kökünüz dışarıda, onların emriyle hareket ediyorsunuz dediğimiz zaman da lütfen üzülmesinler, kızmasınlar bize. Bunu kendileri zemin hazırlıyorlar.
Evet. Devam edeceğiz bu tartışmaya ilişkin.